Sene bin dokuz yüz on beş. Sonbaharın serin, yağışlı günlerinden biri. Birinci Dünya Harbi bütün cephelerde devam ediyor. Vatanın her tarafında barut ve kan kokusu. Yiğitlerin biri ölüyor, biri yetişiyor. İhtiyarı genci savaşıyor, didiniyor ve yurdumuza düşman çizmeleri basmasın diye el açıp Allah'a dua ediyor. Cepheye durmadan takviye kuvvetleri gidiyor. İşte o kuvvetleri götüren tren Bilecik istasyonunda beklemektedir. Askerlerin hepsi sakin. Belki bir daha dönmeyecekler. Ama şehit olmak inancı gönüllerine huzur veriyor. Sevkiyat subaylarından biri vagonların arasında sessiz, hareketsiz bir gölge görür. Merakla, şüpheyle yaklaşır. O anda şimşeğin aydınlığında şunlara şahit olur. Ak saçlı, beli bükülmüş, soluk benizli, başı yaşmaklı, ihtiyar bir Türk anası çakılmış gibi orada duruyor. Yağmurdan sırılsıklam olmasına rağmen huşu içinde beklemektedir. Anadolu'nun cefakar, vefa timsali ve sabırlı anasıyla yaklaşan subay arasında şu konuşma geçer. Der ki subay, "Valide, yağmurun altında niye bekliyorsun?" "Trende oğlum var evladım, onu selametlemeye geldim." "Oğlun kimdir, nerelidir?" "Söğüt'ün Akgünlü köyünden, Mehmetoğlu Hüseyin." Subay der ki, "Onu görmek ister misin, çağırayım mı?" "Sana dua ederim evladım, ona söyleyecek tek bir sözüm var." Aranır taranır Mehmetoğlu Hüseyin kısa zamanda bulunur. Elini öpen oğlunu bağrına basan ana son olarak, "Hüseyin'im, oğlum benim, yiğidim, Dayın Şıpkal'da, baban Dömeke'de, ağaların Çanakkale'de şehit düştü. Bak, son yongam sensin. Eğer minareden ezan sesi kesilecekse, caminin kandilleri sönecekse, sütün sana haram olsun. Öl de köye dönme. Yolun Şıpka'ya uğrarsa eğer, dayının ruhuna bir Fatiha okumayı da unutma. Haydi oğul, Allah yolunu açık etsin. Hüseyin son defa anacığının elini öpmüştü. Yaşlı gözlerle oğluna bakan Türk anası, son evladını da dualarla bu şekilde uğurlamıştı.